Şimdi söz balıktan açılmışken Akdeniz'de son yıllarda sık görülen ama henüz yoğun biçimde tüketilmeyen aslan balığından bahsedelim şimdi de. Aslında tadı son derece lezzetli, talep de yüksek fakat avı az.
Aslan balığı eti yenilebilen tek istilacı tür. Doğal bir avcısı yok. Yani popülasyonun yayılmasının önüne geçmenin tek yolu var. O da zıpkınla ya da ağla avlamak.
Bu tür şu anda Ege'de, hatta Kuzey Ege'de Ayvalık taraflarında şu anda görüldü. Karadeniz ve Marmara'ya da yayılması büyük ihtimal olarak görünüyor.
Kilosu 500 lirayı bulan aslan balığına restoranlarda ilgi büyük ancak avcılığı hala istenilen düzeyde değil.
Bu balık avlandığı sürece restoranlara pazarlama konusunda hiçbir problem yok. Hatta artık balık halinde yapılan balık ihalelerimizde de bu balık satılmaya başlandı.
Kızıldeniz'den gelip Akdeniz Körfezi'ne yerleşen aslan balıklarının sayısı her geçen gün artıyor. Popülasyonu kontrol altına almak için zıpkınla av yarışmaları yapılıyor, balıkçılar teşvik ediliyor. Eti yenilebilen tek istilacı tür olan aslan balığı balık restoranlarının menüsünde ve oldukça ilgi görüyor.
Tıpkı balon balığı gibi aslan balığı da istilacı bir tür ve menülerde çorba, ızgara ve tava şeklinde sunuluyor. Vatandaş çoğunlukla aslan balığını tava formunda sipariş ediyor.
Çok güzel. Çupraya yakın bir tadı var.
Sürekli yemek için gelirim zaten buraya. Tadını da çok beğendim.
Ancak balıkçılar aslan balığını avlamayı çok tercih etmiyor. Nedeni düşük ekonomik değeri ve zahmetli avcılığı.
Balıkçıların bunu biraz daha avlaması ve bizlerin bunu biraz daha tercih etmesi lazım.